Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda giyotin tipi bulaşık makinelerinin, endüstriyel tip bulaşık makinelerinin filtrelerinin nasıl temizleyeceğini anlatacağız. Yani temiz yıkamıyor, kirli bırakması, temiz çıkmaması halinde sık sık bakım yapılması gereken cihazın üzerindeki aksesuarların, fıskiye ve pervanelerin nasıl temizleneceğini kısaca tarif edeceğiz. Bu Gastromor marka cihazımızın ustamızın yardımıyla nasıl temizleyeceğini anlatacak size. Ve bu tip cihazların hepsi zaten birbirine eşdeğer. Öztiryakiler, Empero, başka ne var ustam marka olarak?
Inoxan
Inoxan, evet.
başlıca markalardan birisidir. Fıskiye ve nozollarımızı şu şekilde
Evet, burada bir vida sistemimiz var.
vidamızı yavaşça çekerek çıkartıyoruz. Aynı zamanda çok kireçte ve yiyecek kalıntılarında şu şekilde nozolların iç kısımlarını, enjektörlerini tek tek çıkartarak
Bakalım bir yaklaşalım. Evet, o gözenekleri temizlemek gerekiyor.
bu şekilde yerine takarak temizleyebiliriz. Ama tabii ki endüstriyel cihazlarda
Hepsini söktükten sonra içinde temizlemek gerekiyor zannediyorum.
tabii ki endüstriyel cihazlarda haftada bir defa mutlaka bu kontrolün sağlanması gerekiyor ki sağlıklı yıkamayı görebilelim, yapabilelim.
Hepsini.
Bu şekilde nozollarımız temiz olması gerekiyor.
Evet, şu gözlerin değil mi? Yani buraların temiz olması gerekiyor.
Evet. Evet. Özellikle kireç ve yiyecek kalıntısı.
Yiyecek kalıntısı ve kireç. Kireç zaten başlı başına bölgeye göre değişiyor. Başlı başına tıkanma sebeplerinden biri.
Bu alt pervanemizdi.
Bu alt kısımdı.
Üst kısmında
Burada bir yuvarlak silindir şeklinde bir vidamız var. Onu çeviriyoruz.
çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz. Aynı şekilde bunların da bunun üzerinde 4 tane var.
Gene aynı şekilde.
4'ünü de çıkartıp temizliyoruz. Bu gözlerin kesinlikle temiz olması gerekiyor. Şöyle biraz yaklaşalım. Gördüğümüz gözlerin gözenekleri tamamen temiz olması gerekiyor. Yoksa bulaşıkları koyduğunuz gibi çıkartırsınız. Sık sık bunları haftada bir, hatta yıkama, ne kadar çok yıkıyorsanız o kadar kısa süreli bu bakımları yapınız.
Yani haftada bir, 3 günde bir mutlaka bu kontroller yapılması gerekiyor ki sağlıklı bir su çıkışı yakalayabilelim. Kısa süreli yıkama yaptığı için endüstriyel makinelerde fiskiyelerin mutlaka temiz olması gerekiyor.
Evet. Temiz olması gerekiyor.
Aynı zamanda Su emiş filtremizin de temiz olması gerekiyor ki su emiş filtresi motorumuza sağlıklı bir su gönderebilsin. Su gönderemez ise tabii ki fıskiyelerimiz de yeterli derecede dönmeyecektir.
Evet, bu cihazımız temizlenme aşamasında olduğu için biz fıskiyelerin tıkalı olduğunu göstermiyoruz ama bazı cihazlarda ciddi derecede burada bir kirlenme, kapanma, plaka oluşuyor. Sık sık orada temizlediğimiz zaman yıkamada sorununuz ortadan kalkacaktır. Daha verimli, daha temiz bir yıkama elde edeceksiniz.
Yani kısacası cihazımız görmüş olduğumuz gibi kazanında hiç kireç ve yiyecek kalıntısı olmaması gerekiyor ki cihazımızdan verim alabilelim.
Evet. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Herkese iyi günler diliyoruz.